Güngör Yavuzaslan yayında konuğumuz olacak. Güngör Yavuzaslan, günaydın diyelim, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, yerel saatle ya da Türkiye saatiyle diyelim. Saat 12'yi bekleyeceğiz, göreceğiz. Sadece bu hususta bir müzakere 10 saatlik ve takas, esir ve cenazenin değişimi konusunda bir ateşkese varıldı. Bu ne anlama geliyor? Kalıcı bir ateşkes midir yoksa sadece bu konuda cenazelerin takası konusunda, esirlerin değişimi konusunda bir anlaşma, bunlar yapıldıktan sonra sahada çatışma devam edecek mi?
Moskova'da dün akşam Rusya'nın Azerbaycan ve Ermeni Dışişleri Bakanlığı'yla görüşmesi sonucu 10,5 saat süren 10,5 saatlik süreç sonucu ortaya çıkan metinde iki tane boyut var. Birincisi yaklaşık Azerbaycan saatiyle bir saat sonra başlayacak ateşkes süreci. İşte taraflar arasındaki cenazelerin takası, tutsakların, esirlerin ve yaralıların takası Kızılhaç ve Kızılay gibi yardım kuruluşlarının gözetiminde gerçekleşecek. Bizim kaynaklarımız bunun 72 saat içinde tamamlanacağı yönünde. Bir 72 saatlik süreç var. Anlaşmanın diğer bir boyutu da masaya işaret etmesi ve Minsk çalışma grubu çerçevesinde eş başkanların, ki bunlar Rusya, Fransa ve Amerika gözetiminde müzakerelere devam etmesi. Yani iki tane, bir silahların susturulması ve takası içeren ve diğer de masalarda müzakereyi içeren iki başlıklı bir anlaşma çıktı dün akşam. Önü bir saati bekliyoruz biz. Yaklaşık olarak bir saat sonra takvim başlayacak. İşte bu ateşkes süreci nasıl işleyecek? Karşılıklı mekanizmalar, Kızılhaç ya da Kızılay gözleminde bir süreç olacak. Bu arada alandaki sıcaklıklar, çatışmalar devam edecek ve kırılgan bir ateşkes mi, geçici mi olacak? Bunu görüyoruz ki ilk günün ilk saatleriyle itibaren Ermeni unsurlarından Terter, Cebrail ve diğer bölgelere, yani cephe hattında Azerbaycan tarafından saldırıları var. Yani 2 saatten beri biz bunu gözlemliyoruz. Diğer yandan da masada neler şekillenecek? Şu var, burada Rusya'nın bir gazeteci olarak arka bahçesi olarak gördüğü Kafkaslara müdahale ettiğini görüyoruz. 13 gün bekledi Putin, tarafları test etti. Özellikle Azerbaycan'ın alanda oluşturduğu askeri etki sonucu Ermenistan sıkışarak her zaman bu işgalde destekçisi olan Rusya ve Fransa'ya sığınarak 13 gün sonra istediği ateşkesi aldı. Çünkü son bir haftadır Erivan tarafı sürekli ateşkes, Rus barış gücü bölgeye gelsin, taviz vermeye hazırız diye açıklamaları vardı. Dün Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in uluslararası medyaya yaptığı açıklamalar çok önemli, çok kıymetli. Bir takvim istedi Aliyev ateşkes için. Topraklarımızdan ağır ibarelerle gitsinler, çekilsinler dedi ve bütün Karabağ'ın işgalden kurtarılmasına kadar mücadelenin devam edeceğinde bir mesaj verdi. Soru şu, Azerbaycan tarafı Ermenistan'dan nasıl bir taviz aldı? Aliyev'e bir takvim verildi mi bu işgalin sonlandırılması için? Şu ilk gelen bize bilgiler, biliyorsunuz çok konuşulan bir Lavrov, Rusya'nın bir tezi var bu Karabağ meselesiyle ilgili.
Hı hı.
Ermenistan'ın işgal ettiği 7 reyon ki bunlardan biri Cebrail kurtarıldı. Ermenistan'ın buraları boşaltarak Azerbaycan'a teslim etmesi. Ve Karabağ'ın içinde bulunan Dağlık Karabağ bölgesine de özel bir statü verilmesi yönünde bir tezi var. Rusya acaba taraflara bu Karabağ meselesiyle ilgili yol planını dayattı mı? Kabul ettirmeye çalıştı. Yoksa bu iş Amerika ve Fransa'nın dahil olduğu Minsk grubunda masada mı çözülecek? Aslında Azerbaycan masada karşısında ne kadar bir Ermenistan temsilcisi olsa da aslında Rusya ve Fransa ile müzakere edecek. Biliyorsunuz Fransa Ermenistan'ın en büyük destekçisi. Elbette burada Türkiye'nin pozisyonu çok önemli. Tek devlet gibi hareket edildi son günlerde Bakü ve Ankara arasında. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ibaresiyle alanda nasıl yanındaysak, sahada nasıl yanındaysak masada da olmaya devam edeceğiz. İşte bu ateşkesin uygulanması, bu 72 saat sürecinde Ermeni unsurlarının çekilip çekilmeyeceği, işte bir Cenevre'de olacak büyük ihtimal Minsk görüşmesi. Cenevre süreci nasıl gidecek? Şu oldu, 1994'te bir Bişkek ateşkesi ilan edildi ve bundan itibaren 26 yıldır Minsk grubunda bir sonuç elde edilmedi. Şimdi bir Moskova ateşkesi Lavrov tarafından ilan edilen var.
Hı hı.
Bundan sonra Minsk grubunda ne elde edilecek? İlham Aliyev bu Minsk grubunun çalışmalarıyla ilgili 30 yıldır masada hiçbir şey elde etmedik. Bu iş alanda çözülür demişti. Ve 27 Eylül'de Karabağ Kurtarma Harekatı'nı Azerbaycan ordusu başlatmıştı. İşte sizin de haberlerinize verdiğiniz gibi Moroz Dağı alındı, Cebrail kurtarıldı, Ermenistan'ın cephe hattı kırıldı. Ama şu anda işte 40 dakika gibi bir zaman kaldı Azerbaycan yerel saatiyle. Bakalım silahlar nasıl susacak, bu takas nasıl gerçekleşecek? Biz de yakından takip ediyoruz.
Evet.
Herkes şu soruyu soruyor. Azerbaycan istediğini aldı mı? Ana soru bu.
Şimdi tabii Moskova'da gerçekleşen bu görüşmede aslında verilen fotoğraflar önemli. Çünkü oval geniş bir masa, Bakü ve Erivan ve ortada Rusya'yı görüyoruz ama mesafe bayağı büyük. Arada bayağı yani çok büyük bir masanın etrafında toplanmış 3 Dışişleri Bakanı'nı görüyoruz. Aslında bu fotoğraf ve oturma şekli bile sürecin sahadaki yansımasını da görüyoruz. Hani belki daha yakın bir şekilde de oturulabilirdi. Belki kalıcı bir ateşkesin tam anlamıyla sağlanabilmesi adına. Ama gördüğümüz kadarıyla sahada ciddi bir çatışma ortamı olduğu için bu toplantı sonrasında sadece Lavrov'un açıklama yapması da zaten durumu ortaya koyuyor. Bu konuda ne diyorsun Güngör Yavuzaslan?
Burada Moskova olaya müdahale etti. O fotoğraflarda işte Lavrov'un ana etken olması, tarafların birbirine duruşu, özellikle açıklamayı Lavrov'un yapması, yani Ermeni ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı basın toplantısına katılmadı.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bir kırılganlık var. Yani masada her şey çözülmedi. Sadece ateşkes konusunda bir anlaşma yaptı. Moskova bu 10,5 saatte iki tarafa da kendi öngörüleri çerçevesinde bir baskı kurdu. Bu bir gerçek. Yoksa baskı kurmasa Ermenistan tarafı ateşkese gönüllüydü, istiyordu zaten alandaki zor durumlarından dolayı. Asıl baskı Bakü'ye kuruldu. Çünkü Rusya burayı arka bahçesi olarak görüyor ve iki ülke üzerinde diplomatik bir gücü etkisi var. Bu inkar edilemez. Burada soru şu: Azerbaycan pozisyonunu nereye kadar koruyabilecek? Alanda elde ettiği askeri başarıları. Bütün Karabağ'ın Ermeni işgalinden kurtarılması yönünde masada bir takvim aldı mı? Aliyev takvim istedi. Sulhla çözelim dedi. Sahada dedi biz sizi kovuyoruz. Yani asker olarak üstünüz. Bir takvim alabildi mi? Bu işgal altındaki topraklar kurtarabilecek mi? İşte bu ateşkesin gün içinde kırılganlığı, geçici olup olmadığı, yarınki gelişmeler, bu 72 saat bunu belirleyecek. Cenevre'ye ne zaman gidilecek? Mutlaka bugün Ankara ve Bakü arasında da görüşmeler olacaktı. Biz İlhan Aliyev'in ilk açıklamalarını gün içinde takip edeceğiz.
Hı hı.
Onun vereceği satır aralığındaki mesajlar aslında Azerbaycan'ın yol haritasını belirleyecek. Şöyle bir durum oldu. Kafkasya küresel aktörlerin işte biliyorsunuz Güney Gürcistan'ın Güney Osetya bölgesinin Rusya tarafından alınması, Abhazya Savaşı, yukarıda Kırım'ın 2014 Rusya tarafından işgali, bu Karabağ bölgesindeki gelişmeler aslında bu jeopolitikte küresel iki aktörün Amerika ve Batı blokuyla Rusya'nın bir mücadelesi var. Ama Rusya burayı arka bahçesi olarak görüyor. Ciddi bir askeri varlığı var bölgede, Ermenistan'da ve Kafkasya'nın diğer bölgelerinde burayı tutmak istiyor. Elinde tutmak istiyor ve bunun için de Bakü'ye bir baskı kurdu.
Alacağını aldın dedi. Alanda 13 günü senin ne yapacağını biliyoruz dedi. Ben masada dedi Ermenistan'la seni müzakere etmek istiyorum. Bunu masada halledin. Kendi planını da az önce anlattım. Bu Karabağ için öngörüsünde gördü. Şimdi Minsk grubunda Amerika Birleşik Devletleri de masada olacak. Mutlaka Fransa zaten her zaman Ermenistan'la birlikte hareket ediyor. Yani bu Minsk grubu da ayrı bir tartışılır. Ama Türkiye
Şimdi şu müzakerelerde Güngör Yavuzaslan şöyle bir şey denir mi yani? Denirse de şaşırmam. Yani Azerbaycan ordusu geri çekilsin diye bir açıklama.
Ben Ermenistan bunu zaten başından beri talep etti. Azerbaycan bunu kabul etmeyecektir.
Tamam.
Yani bu cephe hattında herkes yerini koruyacaktır. Bu ateşkes uygulanırsa eğer koruyacaktır. Masada pazarlık olacak. Azerbaycan Karabağ toprağı için bir pazarlık içinde olmak istemiyor, boşaltın diyor.
Hı hı.
Şimdi Bakü 13 günde bir askeri başarı elde etti. Bunu iyi kullanacaktır masada. Yani Azerbaycan Ermenistan'ı askeri olarak yendi. Cephe hattını kırdı. Yani bu son 13 günün takvimini olarak belirlerim. Ama toprakların hepsini kurtaramadı. İşte Cebrail alındı yeni reyondan. İşte cephe hattında yaklaşık girintili çıkıntılı birçok ilerleme oldu. Ermeni ordusunun tam bir çekilmesi gerçekleşmedi. Böyle de bir alan gerçeği var.
Hı hı.
Azerbaycan bu süreçte bu işgal altındaki toprakların boşaltılması ve kendine teslim edilmesi konusunda pozisyonu koruyacak. Burada Dağlık Karabağ'ın statüsü temelde tartışılacak. Azerbaycan kendi toprağı doğal olarak Bakü'ye bağlı olarak kalması istiyor. Ermenistan ise Dağlık Karabağ'ın Erivan'a bağlı bir özel bölge olması konusunda bir tezi var. Bir masada duruş var. İşte Rusya bu konuda Lavrov planını ortaya attı. İşte işgal edilen yerlerden, reyonlardan Ermenistan çekilsin. Dağlık Karabağ'da özel statü verin. Aslında masada bu çatışmalardan önce masada olan şeyler belli. Şimdi taraflar ama bu çatışma şartlarından sonra artık statüko 20-30 yıldır devam eden bu işgal statükosu değişti. Azerbaycan alanı dağıttı, cephe hattını kırdı. Yeni bir pozisyon, yani taraflar artık yeni pozisyon aldı. Azerbaycan taarruz halinde, asker olarak masada da taarruz halinde olacaktır. Yani alanda oluşturduğu bu ateş etkisini diplomatik olarak masada da devam ettirecektir. Bunu da söyleyeyim. İşte burada sıkı duran, uluslararası desteği yüksek olan, diplomatik manevraları siyasi akılla şekillendiren taraf kazanacaktır. Ama Bakü 1991'e göre Bakü'nün gücü, Azerbaycan'ın gücü Türkiye. 1991'in Türkiye'si yok. Türkiye Cumhuriyeti ilk defa en üst perdeden Azerbaycan nasıl isterse yanındayız dedi. İşte bunda Azerbaycan ordusuna verdiği askeri destek, Çavuşoğlu'nun oraya gitmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüksek perdeden açıklamaları var. Aslında Azerbaycan masaya iki devlet gibi oturacak. Yani tek olsa da artık Türkiye'nin masada olduğunu, ne kadar Türkiye'nin burada da altını çizerek söyleyeyim, Türkiye'nin masada olmasını Rusya istemiyor. Ne diyor? Minsk grubundaki mevcut statükoyla, üç eş başkanla gidecek diyor. Türkiye şunu yapabilir Bakü ile Ortak hareket ederek bu Karabağ meselesiyle Minsk dışında farklı bir mekanizma oluşturabilir. Ankara, Moskova ve Bakü arasında Ermenistan'da masaya oturarak farklı bir diplomatik kapıyı zorlayabilir. İlk önce Minsk süreci beklenip görecek. Eğer oradan Bakü ve Ankara'yı tatmin edici sonuçlar çıkmasa farklı bir diplomatik süreç olacak. Çünkü Aliyev bu süreci sürdürmek zorunda. Çünkü çok net konuştu. Boşaltın. Yani topraklarımızdan çekilin. Bu pozisyonu koruması gerekiyor. Burada kaybeden, zor durumda olan Paşinyan şu anda koltuğu sallanıyor. Büyük ihtimal Moskova ileriki günlerde Erivan'da bir hükümet değişikliği için kendi enstrümanlarını, Ermenistan içindeki gücünü kullanacaktır. Çok dinamik bir süreç. Şu önümüzde yarım saat gibi, 40 dakika gibi bir zaman kaldı. Ateşkes sürecini takip edeceğiz. Şu oldu, alandaki gelişmeler masayı şekillendirdi. Ateşkes çıktı masadan. Şimdi masadaki alınan kararlar, gelişmeler alanı şekillendirecek. Eğer masa alana yansımazsa, yani masada taraflar müzakere edip bir sonucu elde etmezse ateş tekrar başlar. Çünkü Azerbaycan ordusu taarruz halinde. Cephe hattını kırdı ve içeriye girdi. Mutlaka Azerbaycan bu saatten sonra masada istediğini alma durmaması gerekir. Eğer Azerbaycan masada istediklerini alamadığı halde bu ateşkes statükosu devam ederse bir 30 yıl daha mı beklenecek diye bir soru var. Yani her taraftarından soruluyor. Bu işgali sonlandırma konusunda Azerbaycan kamuoyunda büyük bir konsolide olmuş durumda. Bunu bir milli mücadele olarak görüyorlar. Aliyev bu halkının taleplerinden oluşan sinerjiyle bu kadar yüksek perdeden konuşuyor. Burada şunu da atlamamak lazım. Türkiye, Doğu Akdeniz ve Orta Doğu'dan sonra askeri ve diplomatik gücüyle Güney Kafkasya'da Azerbaycan'ın yanında bir denge gücü oldu. Bakın bu 13 gündeki bu başarılar birdenbire olmadı. İşte Türkiye'nin açıktan artık söylenen meşru zeminde verdiği askeri destek, diplomatik destek. Aliyev sabah kalktığında alandaki raporları aldığında ordudan, subaylarından, istihbaratından, danışmanlarından onları okurken Ankara'yı hissediyor.
Evet.
Yani atacağı bir adımda ben yalnız değilim, Ankara var diyor. Bunu masada da gösterecektir. Zaten en son açıklamasında şunu da dedi. Türkiye'nin içinde olmadığı bir süreci kabul etmiyoruz. Yani Türkiye'nin garantör ve diplomatik olarak olduğu bir sürecin içinde olacağız. İşte bu nasıl gidecek?
Doğru.
Yoksa Putin bir gene satranç oyuncusu gibi ipleri eline alacak mı? Bunu atlamamak gerekir. Yani burası benim arka bahçem mi diyecek, süreci yönetmeyi mi? Biz de bekleyip göreceğiz.
Güngör Yavuzaslan, teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta sonu geçsin.
İyi yayınlar ve başarılar diliyorum ben de.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler.